Herkese merhaba, Nefis Maceralarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İzmir köftenin en pratik ve lezzetli halini yapacağız. İster yapıp köftelerini buzluğa atın hazır olsun, isterseniz hemen bu şekilde pişirin. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Hemen tarifine geçiyorum. Öncelikle köfteler için 2 adet orta boy ya da 1 adet büyük boy soğanı rendeleyelim. İsteğe bağlı robottan da geçirebilirsiniz. Ben rendelemeyi tercih ettim. Soğanları rendeledikten ya da robottan geçirdikten sonra fazla suyunu mutlaka sıkarak ekleyeceğiz. Çünkü bu fazla suyu köfteye acılık katıyor. O yüzden suyunu mutlaka sıkarak eklemelisiniz. Bu arada bana destek olmak için tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Sizin desteğiniz benim için çok önemli. Ve Instagram üzerinden de Nefis Maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Oradan bana kanalımdan yaptığınız tariflerin görsellerini paylaşabilirsiniz. Ayrıca denediğiniz tariflere de yorum yaparsanız çok sevinirim. Yoğurma kasemize 400 gram kıymayı alalım. Üzerine bir adet yumurtayı kıralım. Yumurta köfte yaparken malzemelerin birbirine yapışması ve dağılmaması için mutlaka katılmalı. Ardından bir su bardağı galeta unu ya da bayat ekmek içi kullanabilirsiniz. Rendelediğimiz soğanları söylediğim gibi suyunu sıkarak ekleyin. Tuzunu, karabiberini, pul biberini, kimyonunu ekleyip köfte harcını yoğuralım. Malzemeleri mutlaka iyi bir şekilde yoğurun ki her tarafına tüm malzemeler dağılsın ve köftelerimiz iyice lezzetlensin. 5 dakika kadar yoğurmanızı öneriyorum. Köftelerimizin lezzetini arttırmak için yarım demet kadar ince kıyılmış maydanoz ekleyip tekrardan yoğuralım.
Maydanozu ben köftelere çok yakıştırıyorum, çok seviyorum. Hem çok fazla lezzet katıyor hem de görsel olarak yeşil yeşil tatlı tatlı duruyorlar. Köfte harcımızı tekrardan yoğurduktan sonra parçalar kopararak köftemize şekil verelim. Küçük bir mandalina kadar parçalar koparıp elimizle sıktıralım, yuvarlayalım ve bu şekilde şekil verelim. Hazırladığımız tüm kıyma harcına bu şekilde şekil vermeye devam edelim. Bu tarif gerçekten çok da bereketli oluyor. İsterseniz köftesini hazırlayıp buzluğa atabilirsiniz. Direkt yemek için hazır olur. İsterseniz hemen pişirebilirsiniz. Ben bu tarifi yaptığımda birkaç tane köftesini dondurucuya attım daha sonrası için. Kalanını da hemen pişirdim. Tüm köfte harcımıza bu şekilde şekil verdikten sonra buzdolabına kaldırarak bir 5-10 dakika kadar dinlenmesini sağlayalım. Bu sayede lezzeti iyice oturmuş oluyor. Köftelerimiz dolapta dinlenirken kişi sayısına göre patatesleri yıkayıp doğrayalım. Yarım ay şeklinde keselim. Ben 2 adet orta boy patates kullandım. Söylediğim gibi kişi sayısına göre patates miktarını da artırabilirsiniz. Bu şekilde patatesleri doğrayalım. Patatesleri doğradıktan sonra nişastasının akması için sudan geçirip süzgeçten geçirelim. Fazla suyu aksın. Ocakta sıvı yağımızı kızdırıp önce patatesleri 3-4 dakika kadar kızartalım. Kesinlikle çok fazla kızartmayın çünkü fırında da pişecek, patatesler dağılmasın.
Patateslerimizi 3-4 dakika kadar kızarttıktan sonra bir tabağa alarak kenarda bekletelim ve köftelerimizi kızartmaya başlayalım. Kızgın yağa köftelerimizi atalım. Yine çok fazla kızartmadan rengi biraz dönene kadar kızartmanız yeterli. Hangi ülkeden, şehirden izliyorsanız bir selamınızı bırakırsanız sevinirim. Sizin desteğiniz benim için söylediğim gibi çok önemli. Tarifime beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Instagram üzerinden de yine nefis maceralarım yazarak beni takibe geçebilirsiniz. Rengi bu şekilde olunca tabağımıza alalım. Borcamımıza köfteleri ve patatesleri dizelim. Bu şekilde bu ölçülerle ben 17 adet köfte elde ettim. Köftelerin 5 tanesini daha sonra çocuklara kızartırım diye buzluğa attım. 12 tanesini de şimdi yemek için pişiriyorum.
Bir çay bardağı domates sosunu sıcak suyla açıp köftelerin üzerine döktüm. Bir su bardağı kadar da sıcak su ekleyip 200 derece fırında yemeğimi pişmeye bıraktım. Yapımı çok pratik ve çok da lezzetli oldu. Bu tarife göre mutlaka denemenizi öneriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beni tercih ederek buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.